on üç yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Yardım edin, duymuyor musunuz? Yardım edin. Ha, ne oluyor burada Şevval Hanım? Niye bağırıp duruyorsunuz? Neval Hanım üstüme saldırdı. Mehmet Bey üstüme saldırdı. Ne yapacağımı bilemedim. Bağırmaya başladım. Özür dilerim. Ne? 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 Benim kuzenim yapmaz, yapamaz öyle bir şey. Tamam Şevval Hanım. Siz sakin olun, ben Adem'i arıyorum. Bu işi çözsün. Anne gerçekten inanıyor musun sen buna? Kızım yalan söylese eline ne geçecek sence? Ben hemen Adem'i arıyorum. Alo Adem, çabuk eve gel. Çok büyük olay oldu. Gelmen lazım hızlıca. Neler olduğunu çok iyi biliyorum. Eve geliyorum şimdi, kapat. Ne, ne, ne demek biliyorum Adem? Adem. Adem orada mısın? Uf, kapattı. Aa, nasıl biliyor olabilir ya? Canım iki dakikaya sahneye çıkıyorsun, tamam mı? Hazır ol. <laughs> Tamam Gülsüm abla. Şu Ezgi'yi çekeyim de bir güzel paramı alayım. Uf ya, nasıl biliyor ya? Ne yapacağım ben? Of. Adem geldi. Vallahi Adem geldi. Ne yapacağım ben? Hoş geldiniz Adem Bey. Çekil Nurten, çekil. Aa, bismillah. Ne oluyor yine?
Neval nerede o şerefsiz kız, nerede?
Yukarıda da Adem, ne oluyor?
Ne oluyor burada?
Baba bu kadın Mehmet'in onu taciz ettiğini söylüyor. Yalan söylüyor baba, inanma ona. Adem Bey inanın bana, yalan söylemiyorum. Yemeğini yedirirken...
Kes, okuma bana. yirmi yıldır ayağa kalkamayan çocuk gelmiş seni mi taciz edecek?
A- ama...
Odada kamera olduğunu göremeyecek kadar aptalsın sen.
Ne? Ne?